Değerli izleyicilerimiz, PaTV Ekonomi Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Merve Tutan. Bugün ülkemizde ve dünyada öne çıkan ekonomi haberleriyle karşınızda olacağız. Ether rekor tazeledi. Ether 2021'den bu yana ilk kez Cuma günü tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştıktan sonra hafta sonunda yeni bir rekor kırdı. En büyük ikinci kripto para biriminin fiyatı pazar öğleden sonra 4.954,81 dolara kadar yükseldi. Sonrasında ise %1'den daha az bir artışla 4.776,46 dolar seviyesinde işlem gördü. Bu sırada Bitcoin Cuma günkü ralliden elde ettiği tüm kazançları bir noktada sildi ve 10 Temmuz'dan bu yana en düşük seviyesi olan 110.779,01 dolara geriledi. En son yaklaşık %2 düşüşle 112.000 dolar civarında işlem görüyordu. Bitcoin 13 Ağustos'ta 124.496 dolarla son rekorunu kırmıştı. Cuma günü Fed Başkanı Jerome Powell'ın faiz indirimlerine işaret etmesinin ardından yatırımcıların riskli varlıklara yönelmesiyle birlikte kripto piyasası genel olarak sert yükseldi. Ether %15 değer kazanırken Bitcoin %4 arttı.